Merhaba arkadaşlar. Bugün pasta çizimi yapacağım. Önce kurşun kalemle çizeceğim başta. Sonra kalın kalemimle üstünden geçeceğim.
Kontür diyoruz biz ona.
Evet.
Kaç katlı pasta olacak?
3 katlı.
Evet, basit şekilde nasıl pasta çizilir size gösteriyor.
Zaten böyle kat kat çiziyoruz.
Hı hı.
Şimdi kalın kalemle üstünden geçiyorum hemen. İyi, aşağıya gitmezse tabii. Tamam. Şimdi bir de ben buralara böyle dalgalı şeyler çizeceğim.
Desen mi yapacaksın?
Hem böyle krema dökerler ya. O kremaları böyle dalgalı dalgalı kremalar çizeceğim.
Hmm, tamam. Dalgalı dalgalı kremalar. Bunlar birinci sınıf öğrencileri için de çizgi çalışması için kullanılabilir.
Evet.
<laughs> Onlara benzedi değil mi?
Ya da ana sınıfı.
Evet, ana sınıfında da olur, doğru.
Yani çünkü birinci sınıftakiler artık çizgi çalışmasını bırakmış gibi olur galiba.
Hmm, galiba.
Çünkü ben birinci sınıftayken hiç çizgi çalışması yapmadım.
Çünkü sen birinci sınıfa zaten okuma yazmayı bilerek gittin.
<laughs> Evet. O yüzden olabilir. Tamam.
Bir çizgi mi olacak yoksa iki çizgi mi yapacaksın?
Desenleri bir çizgi.
Desenleri. Peki.
Bir çizgi olacak. Şimdi pastamı boyamaya geçeceğim ama bu sefer şöyle bir şey daha yapacağım. Bunu sadece kurşun kalemle çiziyorum. Şuraları böyle daire daire şeyler çizeceğim.
Neden?
Süs.
Hmm.
Pasta süsü.
Şeker hamuru gibi mi?
Evet, şeker hamuru gibi.
Hı hı. Onları da renkli renkli mi boyayacaksın?
Hı hı.
Tamam. Ne güzel daireler çizdin öyle.
Teşekkürler. Çizdikçe alıştım artık daire çizmeye.
<laughs> Ay.
Videomuzu hapşurukla <laughs> böldük ama
Doğaldır, bir şey olmaz.
teşekkür ederim.
Şurada daireler görünüyor mu?
Evet, gayet güzel görünüyor.
Görünüyormuş. Böyle 4, 3, 2 diye sıralamış olduğum dairelerimiz var burada.
Hı hı.
Şimdi burada artık boya kalemlerimle boyamaya geçiyorum. Pastanın kremalarını çoğunlukla pembe olur diye pembe rengimi alıyorum. Şöyle göstereyim. Boyuyorum.
Pastamız pembe bir pasta mı olacak?
Evet, bu çilekli, yani ben buraları gösterdim az önce de yani.
Olsun, gösterdiğimiz yeri yapmaya da biliriz. Bu da sizin için bir alternatif olsun.
Evet ama
Düşündüğünüz olmazsa da farklı şeyler üretebilirsiniz.
ben burayı zaten pembeledim anne.
Tamam o zaman.
Ben burayı ne yapsam sarı yaparım ben burayı.
Olur.
Böyle bir şey olmaz. Ya da rengarenk bir pasta da olabilir. Arkada farklı renk. Bu hayal gücü sonuçta.
Aynen öyle. İstediğiniz renk yapın. Biz pembeyi seçtik.
Çilekli. Çünkü çilekli pastalar çok güzel oluyorlar.
Sen onları daha mı çok seviyorsun?
Evet.
İçi de kakaolu olabilir mi? Pastanın.
Olur. Nasıl hayal edersek öyle olur.
Peki. Boyamaya devam ediyoruz. Biz buradan
Şimdi sıra sarıları, yani sarı kremaları boyamaya geldi. Hemen buraları boyuyorum. Çok belli oluyor mu? Belli oluyormuş. Ben sarıyı böyle kağıt, beyaz kağıdın üstünde pek belli olmaz diye düşünüyordum ama bayağı belli oluyor. Bir üst katmanı da sarıya boyuyorum. Sonuna kadar sarıyla boyayacağım. Sonra sıra mumu yapmaya gelecek. Mumu ben pastaya uygun bir renkte istediğim için mumu da pembe yapabilirim. Ya da büyük ihtimalle kırmızı yaparım. Ucunu turuncu yaparım ama bilmiyorum. Şimdi sıra bu benekleri boyamaya geldi. Ben bu benekleri mora boyayacağım. Siz hangi renk isterseniz o rengi boyayabilirsiniz. Pembe biraz taştı ama bunların içine mor koyu bir renk olduğu için pembeyi hemen kapatıyor.
Son olarak altına tabak çizip resmimi bitireceğim. Mum ve tabak çizdikten sonra resmim bitmiş olacak. Çünkü pastayı direkt koyamayız böyle, değil mi?
<laughs> Servis edebilmek için diyorsun. Altına bir tabak gerekiyor, öyle mi?
Hı hı.
Kaç tane mum koyacaksın?
Vallahi o pastanın kişisinin yaşına göre oluyor bazenleri ama ben iki tane mum koyacağım. Yani bu küçük yere iki tane anca sığar diye düşünüyorum. Çok sıkış tıkış yapmak istemiyorum.
Ki. <clears throat>
Tamam, şimdi tabak ve mum çizmek kaldı. Önce tabağımı yine kurşun kalemimle bir çiziyorum. Tabağı çizerken pastanın arkasından başlayıp şöyle durun, şurası pek olmadı. Şöyle daha çok benzedi, değil mi?
Yani öyle de güzeldi az önceki de. Devam et bakalım ne olacak sonra.
Sonra aynı şekilde tekrar yapıyorum. Şurasıyla şurası pek eşit olmadılar.
Hı hı.
Bunu bas böyle bununla koy bir renk çizeyim mi?
Bence çiz görünsün.
Değil mi pastamıza?
Tabağını ne renk yapmayı düşünüyorsun?
Tabağı boyamayacağım. Beyaz tabak olacak.
Hmm. O zaman çizmen daha iyi oldu.
Tamamdır. Tabaklar genelde beyaz oluyorlar ya, desenli beyaz. Ben deseni çizmeyeceğim için direkt beyaz bıraktım. Mumumun şeyini kırmızı ya da hiç yeşil kullanmadım. Mumumu yeşil yapıp üstüne ateşini de kırmızıyla yapacağım.
Peki.
Şöyle iki tane çocuk çizdim. Şöyle iyi ki doğduğunda yazayım mı?
Neresine yazacaksın?
Şurasına şöyle çaprazca.
Olabilir.
Hangi renk yazayım?
Mavi hiç kullanmadın. Mavi yaz bence.
Açık mı koyu mu olsun?
Ona da sen karar ver.
Tamam. O zaman açık mavi diyorum. Şöyle şu boyalarım burada dursun. Açık maviyle.
Şöyle göstereyim. Benim resmim bitti.
O zaman şöyle olsun mu? Şirin Şeylerin ilk resmi olduğu için Şirin Şeylerin doğum günü pastası olsun bu. Şirin Şeyler kanalına hoş geldiniz diyelim.
Tamam. Tamam. O zaman buraya şirin şeyler iyi ki doğdun da yazabilirim.
<laughs> Yaz bakalım.
Bunu da koyu maviyle yapacağım. Ay. <laughs> Şirin ses yazdım.
<laughs> Şeyler. Evet. Şirin Şeylerin ilk videosu hazır.
İyi ki doğdun şirin şeyler.
<laughs>
Görüşmek üzere.